Merhaba gençler, şimdi de tam sayılara çıkarma işlemini yapacağız. yedinci sınıf konularından. Şimdi bakalım çıkarma işlemi nasıl yapılıyormuş. Aslında çıkarma işlemi toplama işlemiyle aynısı. O da şu. Tam sayılara çıkarma işlemi yapılırken çıkan sayının işareti değiştirilir ve işlem toplama işlemi dönüştürülür. Gayet basit. Ama unutmayın, bu dönüştürme işlemi şöyle olması gerekiyor. Parantezlerin önünde bir çıkarma işlemi varsa, yani bunun gibi bir işlem varsa bu geçerli. Yani burada parantezin önünde eksi işlemi var değil mi? Yani çıkarma işlemi var. Bunu toplama yapıp bir yanındaki sayının da işaretini ters çeviriyorum. Eksi ise artı yapıyorum. Bu hale geliyor. Mesela burada da örnek vermiş. Çıkarma işlemini toplama yaptığımda bunun işareti değişecek. Eksi olacak. Yani bunun gibi olacak. Bakalım buradaki örneği. Şunu bakın diyor burada. Eksi artı üçten eksi dört çıkartıyorum. Burada çıkarma, şunu bakın geçin bu kısmı. Ben kısa olan size anlatacağım. Çıkarma işlemini toplamayı yapıyoruz ve yanındaki işareti de eksi dört diye artıya çeviriyorum. Bu oluyor. İkisi de aynı işaret olduğu için topluyorum. Artı yedi yapıyor. Yine burada şu kısmı geçelim, daha kısa olsun. Çıkarmayı toplamayı dönüştürüyorum. Bir yanındakini de işaretini değiştiriyorum. Artı dört de eksi dört oluyor. Farklı işaretli olduğu için çıkaracağım. Sonuç eksi bir olacak. Şimdi bunlarla ilgili soruları yapalım burada. Evet. Hemen hızlı hızlı yapıyorum. Çıkarma işlemini toplamaya dönüştürdüm. Bir yanındakini de işaretini değiştirdim. Artı oldu. Aynı işaretleri topluyorum. Artı yirmi dokuz yapar. Çıkarma işlemini toplamaya dönüştürdüm. Bunun da işaretini değiştirdim. Artı oldu. İkisi de aynı işaretli topluyorum. Artı yirmi beş yapar. Burada çıkarmayı toplama yaptım. Bir yanındakinin işaretini değiştiriyorum. Eksi yirmi dokuzda artı yirmi dokuz yaptım. Farklı işaretli çıkarmam gerekiyor. Çıkarınca beş kalır. Eksiler fazla. Eksi beş olur. Gelin buraya. Çıkarmayı toplama yaptım. Bir yanındakinin işaretini değiştirdim. Eksi kırk altı idi. Artı kırk altı oldu. Aynı işaretleri topluyordum. Toplarsam altmış yetmiş beş oldu bu. Geldim buraya. Çıkarmayı toplama yaptım. Bir yanındakinin işaretini değiştiriyorum. Artı on sekiz değil. Eksi on sekiz oldu artık. Aynı işaretli oldu. on iki eksim var. on sekiz tane daha eksi geldi. otuz tane eksim oldu. Yine çıkarma işlemini toplamaya dönüştürdüm. Bu da işaret değişti. Artı kırk iki idi. Eksi kırk iki oldu. Aynı işaretleri toplayacağım. O da bize yapacak. Eksi doksan dört.
Geldim G'ye. Çıkarmayı toplama yaptım. Bu önde işaret yoksa artı demektir. Ama değiştiriyorum. Eksi on altı oluyor. İkisi de aynı işaretli. Aynı işaretleri topluyorum. Bu da eksi kırk yapmış oluyor. Geldik buraya. Burası artı olduğunu unutmuyoruz. Önde işaret yoksa. Eksi yani çıkarma işlemi toplamaya dönüştürdüm. Artı yirmi dördü de eksi yirmi dört yaptım. Farklı işaretli olduğu için yüz kırk ikiden yirmi dördü çıkaracağım. Buradan çıkmadığı için aldım. üç kaldı. Burası on iki oldu. sekiz, bir, bir. Yani burası da yüz on sekiz olmuş oldu. Geldik buraya. Bu da artı olduğunu unutmayalım. Çıkarmayı toplama yaptım. Bir yanındakinin işaretini değiştirdim. Artıydı. Eksi yüz doksan altı oldu. Bir kere eksiler fazla. Sonuç eksi olacak. Büyükten küçüğü çıkartıyorum. yüz doksan altıdan yüz yirmi dört çıkartırsam bu iki, bu yedi oldu bize eksi yetmiş iki. Geldik bunun gibi sayılara. üç tane burada işlem var. Burası artı yirmi iki olduğunu unutmayalım. Böyle yazabiliriz. Çıkarma işlemini toplamaya dönüştürdüm. Eksi üçte artı üç oldu. Çıkarmayı toplamaya dönüştürdüm. Artı yedide eksi yedi oldu. Yani elimde yirmi iki tane artı var. üç tane artı var ve yedi tane eksi var. Artıları toplarsam burada yirmi beş tane artı oldu. yedi tane eksi oldu. Farklı işaretleri çıkaracaktım. Çıkardığımda burası da artı on sekiz yani on sekiz olur. Evet, gelelim buradaki işlemlere. Evet, burada önemli olan şu. Diyor ki burada can kurtaran bilgi var ama e, bunu ben yapmanı çok önermiyorum. Şunu diyor burada. Diyor ki hiç parantez yokken bile böyle yazdığında ben hepsini parantezli düşünüp aralara toplama işlemi koyabilirim diyor. Ama ona gerek yok. Zaten hiç parantez yoksa arkadaşlar direkt aynı işaretleri toplayın, farklı işaretleri çıkartın. Ama bu halde verilen bir şeyi de diğer halde düşünebilirim. O daha önemli. Yani aralarda artı varsa hiç toplama işlemleri görmeden o sayıları aynı işaretleri toplanır, farklı işaretler çıkartılır, uygulayabilirim yani. ikiye bakalım burada. Şimdi burada parantez yok ya. Hiçbir dönüşüm yapmaya gerek yok. Aynı işaretleri topla, farklı işaretleri çıkar. Burada iki tane eksi var. Toplarsam bunları on altı tane eksi yapar. Artı on iki var. Farklı işaretleri çıkaracağım. Eksiler fazla. Eksi dört. Burada çıkarma işlemini toplama yaptığım bir yanındakinde işaretini değiştirdim. Ne oldu? üç tane eksi, sekiz tane artı. Burada bakın toplamayı dönüştürmüyorum. Sadece çıkarmada bunu yapıyorum. on dört tane eksi. Eksileri toplarsam on yedi tane eksi var. sekiz tane artı var. Farklı işaretli oldu. Farklı işaretleri çıkaracağım. dokuz olur. Eksiler fazla. Eksi dokuz. Geldim buraya. Çıkarma işlemini toplamaya dönüştürdüm.
Burası da artı oldu. Yani bu artı yirmi bir. Burası artı dokuz. Bu da bir şey yapmıyorum. Bu da bunun işareti yani. Bu eksi on dördün işareti. Eksi on dört. Aynı işaretleri toplarsam artı otuz, eksi on dört. Farklı işaretleri çıkartıyorum. on altı. Artılar fazla. Artı on altı. Geldim buraya. Yine bir çıkarma işlemi var. Bakın bu dönüştürdüğüm işlem her zaman parantezli bir şeyin önündeki çıkarma işlemi. Parantez yoksa dönüştürme yok. Şimdi burada çıkarma işlemini dönüştürdüm toplamaya. Eksi dokuzda artı dokuz oldu. Şimdi burası artı on sekiz. Burası artı dokuz. Burası eksi kırk iki. Aynı işaretleri topluyorum. Artıları burada. Artı yirmi yedi yaptı. Eksi kırk iki. Farklı işaretleri çıkaracağım. Yani ne yapacağım? kırk ikiden yirmi yediyi çıkaracağım. Buradan bir aldım. üç kaldı. Burası on iki oldu. Çıkardım beş. Çıkardım bir. Demek ki on beş olacak. Zaten eksiler fazla. Eksi on beş oldu. Geldim buraya. Çıkarmayı toplama yaptım. Bir yanındakinin işaretini ters çevirdim. Eksi üçü artı üç yaptım. Yani burada artı yirmi bir, artı üç ve eksi on iki var. Yine aynı işaretler var, artılar toplarsam artı yirmi dört, eksi on iki, farklı işaretleri çıkartıyorum. yirmi dörtten on iki çıkardım. on iki, artılar fazla, artı on iki. Geldik buraya. Hiç parantez yoksa dönüştürme yok. Bunun artı olduğunu unutmuyorum. Aynı işaret burada eksi iki yüzde eksi üç yüz var. Yani bunları toplarsam eksi beş yüz yapar. Bir de başında artı yüz var. Farklı işaretli bunlar. Çıkaracağım. beş yüzden yüz çıkardım, dört yüz. Eksiler fazla olduğu için eksi dört yüz. Geldim buraya. Önce işlem önceliği en içteki parantezden başlayacağım. Burada zaten artı olduğunu unutmayın. on iki demek artı on iki demek. Artı on iki eksi yirmi dört. Yani farklı işaretli bunlar. Çıkaracağım. yirmi dörtten on iki çıkardım. on iki ama eksiler fazla. yirmi dört tane eksi var. Eksi on iki. Bir de yanında eksi beş var. Aynı işaretli yani. Aynı işaretleri toplarım. on yedi tane eksi yapar. Geldim buraya. Burası artı dört olduğunu unutmuyorum. Farklı işaretleri çıkaracağım. beşten dört çıktı. bir. Büyük olan işareti giriyor. Yani eksiler fazla. Eksi bir. Geldim buraya aynı işaretli. Bunları toplayacağım. Eksi on dört. Yine eksi bir ile eksi on dört aynı işaretli. Bir daha toplayacağım. on beş tane eksi yapacak. Evet, geldik buraya. Yine şu artı sekiz. Bu eksi on üç. Farklı işaret olduğu için çıkartıyorum. Eksi beş. Eksiler fazla olduğu için. Bunu parantezde yazdım. Çünkü arada çıkarma işlemi var. Çıkarma yapacağım yerlerde mutlaka oluşan sayıları parantezde yazın ki dönüştürme yapacağım karışmasın.
Eksi yirmi, eksi otuz. Aynı işaretle bunları toplarım. Eksi elli yapar. Bunu da parantezde yazdım. Şimdi niye böyle yazdım? Çünkü birazdan bunları ne yapacağım? Dönüştüreceğim. Şöyle kalem rengini değiştirelim. Burada çıkarma işlemini toplama yaptım. Bir sonrakinin işaretini değiştirdim. Yani orası artık artı elli oldu. Yani ne yapıyorum? Farklı işaretleri çıkartıyorum. kırk beş oluyor. Zaten artılar fazla, artı kırk beş. Geldim buraya. İki tane parantez var. Buradan başlayalım. Çıkarmayı toplama yaptım. Eksi dokuzda artı dokuz oldu. Burada farklı işaretleri çıkaracağım. Eksi üç olacak. Bunu parantezde yazdım çünkü arada çıkarma var. Gelin buraya. Eksi yedi, eksi beş. Bunlar aynı işaret toplarsam eksi on iki olur. Ve yine mutlaka parantezde yazdım çünkü birazdan dönüşecek. Çıkarma işlemini toplama yaptım. Bir sonrakinin işaretini değiştirdim. Artı on iki oldu. Ve ikisi farklı işaretli olduğu için burada çıkarma işlemi yapıyorum. on ikiden üç çıktı dokuz. Artılar fazla olduğu için artı dokuz. Şimdi geldik modellemeye. Modelleme aslında pullarla kolay ama burada C şıkkındaki biraz daha e, kafa karıştırıcı diyebiliriz ama iyi dinlerseniz sıkıntı yok. Şimdi çok kolay, ilkini yapalım, açıklayalım burada. dokuz tane artı var görüyorum. İçinden üç tane artıyı bakın almış burada çıkarmış. Bu işaret bana çıkarma olacağını söylüyor. Bu çıkarma gösterir bize. Çıkarmış, geride bakın altı tane artı kalmış. Bakarsak ikinciye altı eksi diyor. Yani altı tane eksim var. İçinden üç tane eksiği çıkar diyor. altı tane eksiden üç tanesini dışarı çıkardım. Geriye bize sonuçta üç tane eksi kaldı. Şimdi buraya bakarsak yedi tane eksim var. O burada. Bunların içinden bakın ilk kutudan bana yani dört tane artı çıkarmamı istiyor. Ama ilk kutunun içinde dört tane artı yok. Hatta hiç artı yok değil mi? O yüzden çıkartamayacağım için, artı olmadığı için ben dışarıdan ekliyorum önce. Ne ekliyorum? Çıkartabileceğim kadar neyse onu ekliyorum. dört artı lazım ya. dört tane artı bakın burada ekledim. Ama bu dışarıdan eklerken kaç artı ekliyorsam o kadar eksi ekleyeceğim. Ya da kaç eksi ekliyorsam o kadar artı ekleyeceğim. Yani dört tane artı eklemişsem dört tane de eksi ekledim. Yani burada on bir tane eksi oldu. dört tane artı oldu. Artık içinden dört tane artıyı çıkarabildim. Çıkardım. Geriye on bir tane eksi kalmış oldu. Evet, gelelim buradaki üçe. Bunların işlemlerini yazın diyor. Gayet kolay. Ne yapmış burada bakın. Burada sekiz tane artı varmış. Artı sekiz. Bunu gördüğüm an çıkarma işlemi. Çıkardım. Ne çıkarmışım? iki tane artıyı çıkarmışım. Ne kalmış sonuçta? Art, altı tane artı kalmış. Bakalım buraya.
dokuz tane eksim var. Çıkarmışım. Çıkarma işlemi var. Çıkarmışım. Ne çıkarmışım? dört tane eksi çıkarmışım. Ne kalmış? beş tane eksi kalmış. Buraya bakarsak ne vardı? beş tane eksi vardı. Şimdi burada çıkarma yaptığımı anlıyorum. Kaç çıkarmışım? bir, iki, üç, dört, beş tane artı çıkarmışım. E burası ne? İşte burada beş tane artı yoktu ya. O yüzden dışarıdan beş artı ve beş eksi ekledi. Toplamda on tane eksi beş tane artı oldu. Sonra beş tane artıyı çıkardı. Geride en son on tane eksi kalmış oldu. Evet, bunları da biz modelleyelim. Burada onu istemiş bizden. Önce bakıyorum sekiz tane eksim var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. üç tane eksi çıkarmamı istiyor ki var içinde. sekiz tane eksi buraya yazayım tekrar. üç tanesini böyle kutu içine alalım. Dışarı çıkartalım. Ne kalacak sonuçta? beş tane eksi kalmış olacak. on tane eksi var diyor. on tane eksi çiziyorum. on tane eksim var. iki tane artı çıkar diyor. E bende iki tane artı yok. Demek ki buradaki on eksinin yanına, bir on eksi yapayım buraya. iki tane artı lazım. Ama iki artı ekliyorsam iki de eksi ekleyeyim ki dengesi bozulmasın. Artık çıkarabileceğim iki artıyı alıyorum. Buradan çıkarıyorum. E on tane eksi vardı. Bir de eklemeden geldi iki tane eksi. Toplamda burada on iki tane eksi olmuş oldu. Gelelim sorulara. Yine can kurtaran bilgi diyor. Bunlar çok çıkan soru tarzlarında var genelde bu bilgileri isteyen sorular. Bunlar aslında altıncı sınıf konuları ama yine de hatırlatma yapmış burada bize. Demiş ki en küçük pozitif tam sayı birdir. Bunları ezberlerseniz daha kolay olur. En büyük negatif tam sayı eksi birdir. İki basamaklı en küçük tam sayı eksi doksan dokuzdur. İki basamaklı en büyük tam sayı da doksan dokuzdur. Buna göre bu soruyu yapalım. İki basamaklı en büyük tam sayı. Bu şöyle düşünüyoruz. Sayı doğrusunda en sağda olan her zaman daha büyüktür. Yani sayı doğrusunda sağ taraf büyük, sol tarafa gittikçe küçülür sayılar. İki basamaklılarda en büyük, yani artılarda iki basamak en sağda ne vardır? Artı doksan dokuz vardır. Bunu yazdım. Ve iki basamaklı en küçük. En küçük her zaman ben tam sayılarda eksilerde arayacağım. Eksilerde en sola gitmem lazım iki basamaklılarda. En solda da iki basamaklılarda en sola gittiğimizde eksi doksan dokuzu görmüş oluruz. Bana farkı diyor. Bakın farkı bulacaksam bu sayıları parantezde yazıp araya çıkarma işlemi koyacağım. Yani işlemim şu. Artı doksan dokuzdan çıkartıyorum. Farkını buluyorum. Eksi doksan dokuzu. Böyle yazıyorum. Çünkü niye? Parantezde yazdım. Çünkü işaret dönüşümü olacak. Çıkarmayı toplama yapıyorum. Bir yanındakinin işaretini değiştiriyorum. Artı oluyor. Artı doksan dokuz artı doksan dokuz toplarsam artı yüz doksan sekiz yapar. O da A şıkkı.
Evet, geldik soru altıya. Diyor ki yukarıdaki sayı doğrusunda Kasım eksi on sekizde eksi on sekiz on iki noktasında pardon Azra artı sekiz noktasındadır diyor. Azra'nın Kasım'a uzaklığı kaç birimdir? O da şu. Yani eksi on ikiden artı sekize kaç birim mesafe vardır? Şimdi eksiden artıya veya artıdan eksiye doğru geçerken aradaki mesafeyi bulurken her zaman sıfırda mola verin. Sıfır bunun arasında bir yerde çünkü. Eksi on ikiden sıfıra on iki birim. Sıfırdan sekize sekiz birim. O zaman toplamda yirmi birimlik bir mesafe vardır. O da D şıkkı. Evet, soru yedi. Diyor ki yukarıda verilen A bloğundaki tam sayıların toplamı, yani bunları toplayacağız, ile B bloğundaki tam sayıların toplamının, yani bu B'yi toplayacağız. Sonra farkını bulacağım. Yani A'dan B'yi çıkaracağım. Önce A'yı bulalım. Her zaman diyorum aynı işaretleri toplayalım. Eksi iki, eksi beş, eksi yedi yapar. Yanında üç, yani artı üç var. Farklı işaretleri çıkartıyordum. Ne olur peki? dört olur. Eksiler fazla, eksi dört. A'yı buldum. Bu eksi dört. Bakalım B'ye. Yine aynı işaretler artı dört ve artı iki toplarsam artı altı. Yanında eksi beş var. Farklı işaretleri çıkartıyordum burada. altıdan beş çıktı bir. Artı fazla var. Artı bir. B'yi de buldum, artı bir. Şimdi yine unutmayın. Çıkarma işlemi yapacaksam mutlaka bu sayıları parantezde yazıyorum. Araya çıkarmayı koyuyorum. Yani eksi dörtten artı biri çıkaracağım. Niye böyle yazdım? Çünkü tekrar söylüyorum. İşlem dönüşecek birazdan. Çıkarma toplamaya dönüştü. Eksi birde artı birde eksi bir olmuş oldu. Yani eksi dört ve eksi bir oldu elimde. Aynı işaretleri topluyordum. Eksi beş yapar. Yani A. Evet, şurada kalemimi yine kırmızı yapayım. Evet, devam edelim şimdi. Diyor ki buradaki işlemlerde birdeki işlemleri bul. ikideki harflerle eşleştir. Yapalım. Hızlı hızlı yapıyoruz. Çıkarma işlemini toplamaya dönüştürdüm. Yanındakinin işaretini ters çevirdim. Eksi beşte artı beş oldu. Farklı işaretli oldu. Çıkarma yapıyorum. on sekizden beş çıktı. on üç. Eksiler fazla. Eksi on üç. Demek ki birincisi B'ymiş. Burayı yazdık. Yine çıkarma işlemi var. Toplama yaptım. İkincisinin işaretini değiştirdim. Eksi üç oldu. Eksi yedi, eksi üç. Aynı işaretler toplanırdı. on tane eksi olur. Bu da A'da varmış. Çıkarmayı toplama yaptım. Bir yanındakinin işaretini değiştirdim. Eksi üçte artı üç oldu. Artı dokuz artı üç. Aynı işaretle toplarım. Artı on iki olur. Yani on iki D. Çıkarmayı toplama yaptım. Bir sonrakinin işaretini değiştirdim. Artı beş oldu. Artı on iki artı beş toplarsam artı on yedi yani C.
Bakalım dokuza. Birden çok işlemin olduğu sorularda da ilk yapacağım şey benim çıkarma işlemi varsa parantezli bir yerde oradakini dönüştürmek. Burada bakın bir tane çıkarma var. O çıkarmayı toplama yaptım. Bir yanındakinin işaretini değiştirdim. Artı on altı oldu. Başka bir şey dokunmuyorum. Sadece çıkarmada bunu yapıyorum. Şimdi bakalım. Eksiler var burada. Eksi on dört, eksi sekiz. Aynı işaretleri toplarsam eksi yirmi iki. Artılar burada. Artı yirmi, artı on altı toplarsam artı otuz altı. Farklı işaretleri çıkaracaktım. otuz altıdan yirmi iki çıkartırsam on dört. Artılar fazla, artı on dört. Yani Ceyhan. Evet, geldik soruna. Yukarıda söylediğim aynı mantık. Önce çıkarma işlemi varsa onları toplama yapacağız. Şimdi burada bir çıkarma var. Toplama yaptım. Eksi iki de artı iki oldu. Bir tane daha çıkarma var. Bunu toplama yaptım. Eksi üçü de artı üç yaptım. Artılar aynı işaretle toplarsam artı beş. Yanında eksi sekiz var. Bunlar farklı işaretle çıkarmam lazım. sekizden beş çıkardım. üç. Eksiler fazla. Eksi üç. A'yı bulduk. Gelelim B'ye. Burada çıkarma işlemi yok. O zaman dönüşümü yapmıyorum. Bu artı yedi demektir. Eksileri toplarsam eksi on yedi yapar. Artı yedi var. Farklı işaretleri çıkaracaktım. on yediden yedi çıkartırsam on. Eksiler fazla. Eksi on. Şimdi yine A'dan B'yi çıkarırken bunları parantezde yazacağım. Yani A kaç? Eksi üç. Çıkarma işlemi yani buradaki işlem. Sonra B. B kaç? Eksi on. Şimdi yine çıkarmayı toplama yaptım. Bir sonraki işareti değişti. Artı oldu. Eksi üç artı on. Farklı işaretli oldu. Çıkaracağım. ondan üç çıkardım. yedi. Zaten artılar fazla. Artı yedi. Yani Adana. Evet, geldik burada soru on bir. Evet, burada mutlak değerler var. Mutlak değer ne demekti? Eksi de olsa dışarı artı çıkacak. Artı de olsa artı çıkacak. Önce buradaki işlemi yapalım. Çıkarma işlemini toplama yaptım. Bir yandakinin işaretini değiştirdim. Artı yedi oldu. Eksi iki artı yedi. Şöyle yapalım. Mutlak değerde bu. Çıkarma işlemi yapılacak farklı işaretli olduğu için yediden ikiyi çıkardım. beş. Artılar fazla artı beş. Dursun. Birazdan bakarız bunun sonucuna. Burada da artı üç var ama çıkarma işlemi var. Çıkarmayı toplama yaptım. Bir yanındakinin işaretini değiştirdim. Eksi yedi artı oldu. Artı üç artı beş aynı işaretli toplarsam artı sekiz. Arada çıkarma işlemi var. Zaten mutlak değer artı beş de artı beş demektir. Mutlak değer artı sekiz de artı sekiz demektir. Yine dönüştürme yapıyorum. Çıkarmayı toplama yaptım. Bunun da işareti eksi sekiz oldu. Yani işlemim artı beş eksi sekiz. Farklı işaretleri çıkaracaktım. sekizden beş çıktı. üç. Büyük olan yani fazla olan eksiler var. Eksi üç yani Denizli.
Geldik on ikiye. Yine çıkarma işlemleri var. Bakın çıkarma işlemleri parantezliyken bunu yapacağım. Yani buradaki gibi. Çıkarmayı toplama yaptım. Bir yanındakinin işaretini değiştirdim. Artı beş oldu. Çıkarmayı toplama yaptım. Bir yanındakinin işaretini değiştirdim. Artı bir oldu. Başka çıkarma yok. Şimdi kalanları yazarsam bu artı on. Bu artı beş. Bu artı bir. Bu eksi beş. Burada aynı işaretleri toplayabilirsin ama burada her zaman daha kısa olsun diye toplamları sıfır yapan iki tane sayı var. O da aynı sayının farklı işaretleri varsa bunların toplamı sıfır yapar. Yani artı beşte eksi beş sıfır yapacağı için bunları eledim. Ne kaldı geriye? Artı bir ile artı on. Bunları toplarsam artı on bir yapar. O da Bursa. Gelelim soru on üçe. Çıkarma işlemi gördüm burada. Hemen toplama yaptım. Bir yanındaki eksi on ikiyi artı on iki yaptım. Buraya dokunmuyorum. Burada çıkarma işlemim var. Toplama yaptım. Bir yanındakinin işaretini değiştirdim. Artı dokuz yaptım. Şimdi bu dört artı dört demektir. Sonra yanında artı on iki var. Sonra eksi dokuz var. Sonra artı dokuz var. Şimdi yine burada eksi dokuz ve artı dokuz sıfır yapacağı için bunları eledim. Ne kaldı geriye? Artı dört ve artı on iki. Aynı işaretleri topluyordum. O da artı on altı yapar. Ceyhan. Geldim son soruma burada. Parantez yoksa dönüşüm falan yok. Aynı işaretleri topla, farklı işaretleri çıkar. Aynı işaretler eksi on iki, eksi üç, eksi on dört. Toplarsam eksi on iki, eksi üç, eksi on beş yapar. on dörtten daha eksi geldi. Eksi yirmi dokuz yapar. Ne kaldı yanında? Artı yedi. Farklı işaretleri çıkaracaktım. yirmi dokuzdan yediyi çıkarırsam yirmi iki, eksiler fazla, eksi yirmi iki. Evet, burada da konu anlatımla ilgili bütün soruları yapmış olduk. Çıkarma işlemini tam sayılarda. Ee, diğer e, iş, konularımızda şey yapacağız. E, bunların testlerini çözeceğiz. Herkese iyi çalışmalar dilerim.